Açılışımızı PepsiCo oturumuyla yapıyoruz. Strateji, İçgörü, Dijital Kıdemli Direktörü Sayın Gizem Turan Pazar bizlerle. Gizem Hanım hoş geldiniz. Meet WOW'un ilk oturumunda sözü sizlere bırakıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Armani Hanım. Merhabalar, herkese merhabalar. Öncelikle bu oturumu değerli bulup katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bugün özellikle ilk konuşmacı olarak çok daha büyük bir heyecan duyuyorum. Şu anda üniversitede okuyan, bildiğim kadarıyla katılımcı kitlemiz daha çok üniversitede okuyan veya şu anda kariyerine yeni yön vermekte olan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Gerçekten bu şekilde bir platformun olması, birbirinden değerli şirketler ve birbirinden değerli başarılı kadın konuşmacıların olması çok harika. Böyle bir imkan olduğu için çok şanslısınız. Şimdi ben de kendi kariyerimden birazcık bu zamanları hatırlıyorum ve doğrusunu söylemek gerekirse birçok konuşmadan oldukça etkilendim. Kariyerimde ilham aldım ve zaman zaman orada duyduklarımı hatırladım. Bunu düşünerek de açıkçası bu konuşmaya gelirken çok büyük bir heyecan duydum. Çünkü bu büyük bir sorumluluk aslında. Ve ne anlatabilirim diye düşündüm. İşte kendimden bahsetmeliyim, kariyer adımlarımdan bahsetmeliyim. Belki de bir altın kurallar vermem gerekir gibi düşünürken en çok bildiğim şeyden bahsedeyim. Kendimden bahsedeyim istedim. Benim kariyerim nasıl gelişti, neler yaptım, şu anda neler yapıyorum ve bu değişen dünyada, yani hızla değişen dünyada bence iş hayatında önemli olacak elementler nelerdir? Sizinle birazcık bunları paylaşmak istiyorum diyorum ve slaytlara bakabiliriz, sunuma geçebiliriz. Geçtik herhalde diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi öncelikle kendimden başlayayım. Ben 1981 Ankara doğumluyum. İsmim Gizem Turan Pazar. PepsiCo Türkiye Strateji, İçgörü ve Dijitalden sorumlu kıdemli direktörüyüm. Ve PepsiCo Liderlik ekibinin, PepsiCo Türkiye Liderlik ekibinin bir üyesiyim. Aslına bakarsanız bu ortadaki resimden göreceğiniz üzere annemin karnından itibaren sıkı bir PepsiCo'luyum. Orada mutfakta Pepsi bitmiş şişesinde görebilirsiniz. Annemin karnındaki de benim. Daha benim kariyerim meğersem o zamandan belliymiş aslına bakarsanız.
Çocukluk ve gençlik dönemim boyunca oldukça aktif birisiydim. Yaklaşık 11 sene TRT Çocuk ve Gençlik Halk Oyunları Topluluğu'nda oynadım ve bir ekip olarak bir performans sergilemenin değerini o zamandan öğrendim diyebilirim. Bir kız çocuk annesiyim, bir yaşına varmak üzere Pera ve en çok sevdiğim şey seyahat etmek diyebilirim. Ve çok yakın zamanlarda golfe merak sardım. Hızla çalışmalarımı sürdürüyorum, öğrenmeye çalışıyorum ve inşallah yakın bir zamanda lisansımı da alıp, handikapımı alıp, lisansımı alıp turnuvalara da katılabilecek seviyeye gelmeyi hedefliyorum. Şimdi bu benim ve kariyer hikayeme gelecek olursak Ankaralı olduğumdan bahsettim. TED Ankara Koleji'nden mezun oldum 98 yılında. Ardından da ODTÜ İşletme bölümünü kazanarak 98 yılında ODTÜ'ye başladım. Öğrenciliğim boyunca her zaman girip hayatımın bir parçası olabileceğim, aynı zamanda da stratejik yaklaşımları oluşturabileceğim bir iş içerisinde olmak istemiştim. O yüzden de pazarlama benim çok büyük bir hayalimdi. Öğrenciliğim boyunca aktif olarak öğrenci topluluğunda, işletme topluluğunda aktif olarak rol aldım. Ve kendime bir takım fırsatları da yaratmak için uğraştım. Ankara'da öğrencilik yaparken tabii part-time staj gibi fırsatlar özellikle işte uluslararası şirketlerde veya pazarlamanın yoğun olarak olduğu şirketlerde çok olamayabiliyordu. Ama bu fırsatları hem okulun imkanlarından faydalanarak hem de kendim de yaratarak güzelce değerlendirdim diyebilirim. O dönemde Uluslararası Reklamcılar Derneği'nin uluslararası bir staj programı vardı. Bunu yine benden üst sınıflardan bir arkadaşımdan öğrenerek başvurusunu yaptım ve birçok uluslararası öğrencinin başvurduğu bir aşamada elene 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 Time dergisinde, New York'ta, Amerika'da Time dergisinde staj yapmak üzere kabul aldım ve 2001 yılının yazını New York'ta geçirdim. Belki aranızda Walter Mitty'nin Gizli Yaşamını izlemiş olanlar vardır, bu filmi izlemiş olanlar vardır. Tam işte o Time and Life Building'in en üst katında, 25. katta ve bir anda o sırada pazarlama direktörü işten ayrılmıştı. Onun odası verilerek böyle bir köşe ofiste, manzaralı bir köşe ofiste kariyerime başladım.
Öğrenciliğim boyunca farklı farklı yarışmalara da katıldım. Uluslararası Reklamcılar Derneği'nin ve L'Oreal'in düzenlediği yarışmalarda da ve bunlarda da Avrupa ikinciliği gibi dereceler aldım. Mezuniyetimin ardından açıkçası stajımdan da çok emin olarak işte iş bakmaya başlayacağım sırada kriz dönemiydi. O sırada birçok şirket pozisyon açıyordu, açmıyordu. Ama tam böyle arama aşamasına geçeceğim sırada okulum, ODTÜ İşletme Bölümü beni doktoraya değer bulduğunu ve öğretim üyesi olarak ileride almak isteyeceğini belirtti ve ben heyecanla okulda akademik bir geleceğe yönelerek başladım. 2 sene ODTÜ Sosyal Psikoloji bölümünde, psikoloji bölümünde yüksek lisansımı yaparken ODTÜ İşletme bölümünde de araştırma görevlisi olarak çalıştım. Ve bu dönemde hem kantitatif hem de kalitatif araştırmalar konusunda deneyimler kazandım. Tam işte akademik olarak doktoraya gitsem gibi hazırlıklar içerisindeyken bu biraz önce bahsettiğim L'Oreal'in strateji yarışmasına katıldım. Ve orada da bir derece alınca L'Oreal'le bağlantımız iyice kuvvetlendi ve L'Oreal'den bir iş teklifi aldım. 2004 yılında Kasım ayında L'Oreal'de iş hayatıma başladım. Lüks ürünler bölümünde Biotherm markasının ürün sorumlusu olarak işe başladım ve benim için gerçekten iş hayatında çok büyük bir okul oldu. Nispeten küçük bütçeli bir markaydı Biotherm ve belli işte karını arttırma gibi hedefleri de olduğu bir dönemdi. Benim bağlı olduğum marka müdürüm daha çok ilk günlerde işten ayrıldı ve ben bir anda pazarlama direktörüne bağlı olarak çalıştığım bir konumda buldum kendimi ve çok hızlı bir gelişme kaydettim. Tabii ki öğrenme anlamında çok belli açıdan heyecanlar ve sancılar da taşımakla beraber beni çok büyüten bir dönemdi. Özellikle nispeten küçük bütçeli dedim. Bunun yaratıcılığı ne kadar geliştirdiğini gördüm. Bazen bir takım imkansızlıklar bizim çok daha farklı düşünmemizi sağlıyor ve kendimizin farkına varıp daha ötesinde işler çıkartmamızı sağlıyor. Özellikle markanın o dönem içinden geçtiği stratejik konuları yönetmek benim ilerideki kariyerimin temel taşlarını oluşturdu diyebilirim.
Bununla birlikte daha geçmişten gelen, hala o doktora zamanında araştırdığım okullardan içimde bir bu dünyanın en ünlü okullarından biri olan Kellogg İşletme Okulu'nda, Northwestern Üniversitesi Kellogg İşletme Okulu'nda kalma hedefi böyle beynimin bir köşesinde sürekli yanıp sönüyordu ve bu hayalimi gerçekleştirmeye karar verdim ve başvurumu yaptım. 2007 yılında kabul alarak Amerika'ya, Chicago'ya taşındım ve Northwestern'de okumaya başladım. Belki bilenleriniz vardır ama Kellogg İşletme Okulu pazarlamanın 4 P'sinin yazıldığı, Philip Kotler'ın da hocası olduğu, o zaman dünyadaki işletme okulları sıralamasında bir numaralı olan okuldu. Hayallerimin ötesinde de güzel kapılar açtı bana Northwestern ama en çok öğrendiğim şey şu oldu. Daha ilk haftalarda bizi toplayıp oryantasyon yaparken söyledikleri şey, her zaman konfor alanınızın dışına çıkmaya hazır olun. Büyüme ancak o şekilde gelecek ve bu şekilde öğreneceksiniz. Böyle daha ilk günden kafamın bir köşesine yazıldı. Ve bir yandan dünyanın birçok farklı ülkesinden gelen birçok başarılı öğrenciyle omuz omuza çalışarak gerçekten kuvvetli bir network'ün adımlarını attım ve bunun da değerini hem o zaman hem de ilerleyen kariyerimde çok farkına vardım. Bu dönem yine bir kriz dönemine denk geldi bu arada. İşte Lehman Brothers'ın battığı, dünyanın büyük bir finansal krizden geçtiği bir dönemdi. Buna rağmen elimde benim geliştirmek istediğim alana yönelik çalışma isteği, motivasyonu çok kuvvetliydi ve buna yönelik araştırmalarımı yaptım. Stajımı ZS Associate diye pazarlama alanında danışmanlık yapan bir şirkette yaptıktan sonra ikinci yılımda tam zamanlı iş için McKinsey & Company'den iş teklifi aldım ve Chicago ofisinde çalışmaya başladım. McKinsey & Company'de 2 sene çalıştım. McKinsey strateji danışmanlığında dünyanın en ünlü, en büyük şirketi ve bu dönemde farklı farklı bir sürü endüstride, Fortune işte 500 şirketlerinde çalışma fırsatı buldum. Özellikle uzun vadeli strateji konularında danışmanlık yaptım ve CEO ve C-level dediğimiz yönetim kurulları seviyesinde projelerin içerisinde bulundum, müşterilerim oldular. Bu dönemde yani gerçekten etki alanımızın ne kadar büyük olabileceğini öğrendim ve bir yandan da bizim danışmanlığın alet çantası diye de söylediğimiz esasında iş hayatında doğru sorular sormanın önemini çok aslında bilmediğim endüstrilerdi. Ama girer girmez doğru soruları sorarak, doğru yapıları kurarak problemleri çözmenin yöntemini öğrendim. Ve bu benim yine kariyerimin çok önemli bir öğrenimi olup kariyerimin ilerleyen adımlarını açtı. McKinsey harika bir deneyimdi. Gerçekten bazen böyle Titanic filminin önündeki o an vardır, kollar açılır. Aynen o şekilde dünyanın benim ayaklarımın altında olduğu hissiyle, hazzıyla çalıştığım zamanlar oldu, yapabildiklerimi keşfettikçe. Ama bir yandan da çok yorucu bir iş temposu da vardı doğrusunu söylemek gerekirse. Bir sene işte sürekli seyahat ederek de çalışıyorduk. Otelde kaldığım gün sayısının 250 olduğunu gördüğüm sırada gerçekten şaşırdım ve bu tempoyu birazcık da yorucu buldum. Bununla birlikte Türkiye'ye dönme planlarım da vardı ve yine McKinsey vasıtasıyla konuştuğum kişilerden bir tanesi de o sırada McKinsey'den ayrılmıştı. Onunla da konuşurken PepsiCo deneyimi ortaya çıktı. Kendisi PepsiCo'da o dönemde pazarlama direktörüydü ve ben de ondan bir teklif alarak PepsiCo'nun süreçlerinden geçtikten sonra o ekipten bir teklif alarak PepsiCo'ya adımımı attım Türkiye'de yiyecek markaları içerisinde. Önce şekerleme kategorisinden sorumlu pazarlama müdürü olarak başladıktan sonra ardından marka portföyü genişleyerek tüm yiyecek markalarımızdan sorumlu Cheetos, Doritos, Lay's, Ruffles, Cereza gibi markalarımızdan sorumlu pazarlama müdürlüğü görevini yürüttüm. 5 sene pazarlama, yaklaşık 5-5,5 sene pazarlama ekibinde çalıştım. Ardından 2 sene liderlik ekibine geçiş yaparak hem yiyecek hem içecek işimizden sorumlu dönüşüm direktörlüğü görevini üstlendim ve bu dönemde de şirketimizin özellikle dijital dönüşümünün bütün yol haritasını çıkartıp projelerini ortaya çıkarttık. Sonrasında yine farklı bir kariyer yolculuğu oldu PepsiCo içerisinde. Dönüşüm direktörlüğünün ardından 2 sene satış strateji direktörlüğü ve içgörü direktörlüğü yaptım. Ve çok daha yakın dönemde de sorumluluğum genişleyerek tüm Türkiye İş Birimi stratejisinden, içgörülerinden, dijitalden sorumlu kıdemli direktör olarak devam ediyorum.
Şimdi PepsiCo'dan özellikle yani kariyerimin en uzun geçirdiğim vakti PepsiCo'da oldu. Size bahsettiğim gibi birçok adım oldu. Çünkü PepsiCo gerçekten çok büyük bir şirket. Belki bilenleriniz vardır ama dünyadaki en büyük lider yiyecek içecek şirketlerinden bir tanesi ve 200 tane ülkeden, pazardan daha fazla bir kapsama alanı var. Yaklaşık 67 milyar dolarlık cirosu, 23 tane 1 milyar dolar üzerinde markası ve 250 binin üzerinde çalışanı olan bir şirket. Ve bizim misyonumuz her zaman her yudumda, her ısırıkta gülümseme yaratabilmek tüm paydaşlarımızın yüzünde. PepsiCo Türkiye olarak da 50 yıldan beri, 50 yılın üzerinde Türkiye'deyiz. 6 tane üretim tesisimiz var. 12 tane büyük markamızla beraber çalışıyoruz ve 3000'in üzerinde çalışanımız var. Şimdi benim rolüm bu organizasyon içerisinde büyümeyi tetiklemek aslına bakarsanız. Bizim tüketici nezdinde olan talebimizi hızlandırmak ve bunu yaratacak stratejilerimizi oluşturmak, içgörüleri sağlamak, ileri veri analitiğini yönetmek ve dijital platformlarımızı, dijital pazarlama dönüşümümüzü ve e-ticaret dönüşümümüzü yönetmek şeklinde özetleyebilirim. Bununla ilgili sorular da gelmiş. Daha sonra da yine soru cevap kısmında da bahsedebiliriz. Ama bütün bunlar hepsi aslına bakarsanız tüketiciyi, alışverişçiyi anlayarak şirketimizin stratejilerini oluşturmak, buna yönelik servisleri götürmek ve her kanaldan bunu en iyi şekilde tüketicimizle buluşturabilecek şekilde çalışmayı kapsıyor diye özetleyebilirim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere özellikle şu anda benim rolüm şirketin uzun vadeli büyüme stratejilerini belirlemek üzere. Uzun zamandır da uzun vadeyle ilgili birçok çalışma sergiliyorum ve şunu söyleyebilirim ki dünyanın değişim hızı gerçekten çok artmış vaziyette ve her gün daha da artarak hızlanıyor. Ve buna yönelik de bizlerin hem kendi kariyerlerimizi yönetmemiz hem de olduğumuz şirketleri daha ileriye götürmemiz için bu değişimin öncüsü olmamız gerçekten çok önem arz ediyor. Bunun için de benim Yani kariyerde gerçekten önem verdiğim bazı elementler var. Sizinle birazcık onları paylaşmak istiyorum. Birincisi, hepimizin her seviyede, her yaşta, hayatımızın her döneminde gerçekten meraklı olmamız gerekiyor. Etrafımızda olup bitenleri sürekli takip etmemiz, farklı ne oluyor, araştırmacı olmamız çok önemli. Çünkü sürekli etrafımızda bir şeyler değişiyor. Bunları bir kere gördüm bitti şeklinde değil, dönüp dönüp bakmak, ne olduğunu anlamlandırmak gerçekten çok değerli ki bunları bir şekle şemale çevirip değişimi gerçekten anlayabiliyor olalım ve buna adapte olacak şekilde kendimizi hazırlayabilelim. İkinci resimde gördüğünüz esasında bir adaptasyonu temsil ediyor. Değişim kaçınılmaz bir şekilde hayatımızın bir parçası ve buna adapte olmamız şart. Yani aslına bakarsanız hayatta en çok risk alanlar risk almadan olduğu yerde durmayı tercih edenler diye de bir söz var. Bu gerçekten çok doğru. Özellikle günümüzde olduğumuz ortamı anlayıp adapte olmamız ve kendimizi buna göre şekillendirmemiz ama daha önemlisi bu değişimin öncüsü olmamız ve olduğumuz grupları kendimizle beraber taşıyabilmemiz, fark yaratmamız anlamında, geleceğin kazananı olmamız anlamında gerçekten çok değerli. Bunu yapabilmek için de etrafımızdakileri anlamlandırıp gerçekten bu başarının öncüsü, değişimin öncüsü olabilmemiz için de farklı farklı deneyimlere açık olmamız ve farklı farklı deneyimleri potamızda eritmemiz çok değerli. En azından ben kariyerimde hep bunu yapmaya çalıştım. Biraz önce bahsettim. Daha önce araştırma, reklam, pazarlama, satış, dönüşüm, strateji ve farklı endüstriler gibi açıkçası birbirinden farklı ama birbirini tamamlayan alanlara adım atmaktan çekinmedim. Biraz önce söylediğim gibi konfor alanından çıkıp bilgi dağarcığını, deneyim dağarcığını genişletmek bizi birçok konuya, birçok yeniliğe karşı çok daha esnek, dayanıklı ve lider olacak şekilde ilerlememizi sağlıyor. Buna ek olarak biraz önce hani McKinsey'de de en çok öğrendiğim dediğim ve kariyerim boyunca uyguladığım dediğim şey, sorgulayıcı bir kafa yapısına sahip olmak çok önemli. Doğru soruları sormak, problemleri doğru yapılandırmak ve ona göre çözmeye başlamak birçok alanı anlamlandırmamız ve sorunları çözebilmemiz anlamında çok değerli oluyor.
Ve bütün bu doğru soruları sorduktan sonra kendi perspektifimizi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani sadece duyduğumuz değil, bütün o duyduklarımızdan harmanlayıp bu ne demek dediğimiz ve buna yönelik olarak kendimizin bir duruşu olması da çok önemli ve bunu söylemekten çekinmemeliyiz. Özellikle kendinize güven bu anlamda çok değerli. Kendinize inanın ve güvenin arkadaşlar ve bunu söylemekten çekinmeyin. Bazen öyle dönemler oluyor ki özellikle kariyerimizin ilk aşamalarında canım elbet bunu biliyorlardır. Koca koca insanlar bizden büyük. Şimdiye kadar bunu hep böyle yapmışlar. Aslında niye yaptıklarını tam anlamıyorum ama elbet bir bildikleri vardır gibi düşündüğünüz anlar olabilir. Olmayabilir. Dünya değişiyor. O yüzden her zaman doğru soruları sorup, sorgulayıcı olup ve o konuda ne düşündüğünüzü ifade etmeniz gerçekten çok değerli. Belki de şirketin şimdiye kadar göremediği veya olduğunuz ortamın şimdiye kadar göremediği yepyeni bir ufku siz açıyor olacaksınız. Ve iş hayatında ve genel olarak hayatımızda network kurmanın değeri çok önemli. Bu hem başkalarından öğrenmek, hem birbirinizi desteklemek, hem de ilerleyen kariyerinizde sizlere sponsor olacak kişiler bulmak açısından çok önemli. Ama bunu böyle bir çıkar çerçevesinde düşünmemek lazım. Bu gerçekten içtenlikle sürekli birbirini besleyerek oluşacak bir kısım. İş hayatında birçok desteğe ihtiyacımız var. Arkadaş olarak, öncü olarak, bizlere yol gösterici olarak birçok kişiye ihtiyacımız var. Bunu her zaman aklınızın bir köşesinde bulundurun. Ve bu kişilere özellikle bu dönemde, değişimin bu kadar yüksek olduğu dönemde çok daha ihtiyacımız var. Belki fil hikayesini hatırlarsınız, bilenleriniz vardır. Bu eski bir Hint hikayesi. Bir karanlık odaya gözleri kapalı adamları koymuşlar ve ortada bir nesne, bir cisim var. Hepsi bir tarafını elliyormuş. Kimisi diyormuş ki bu bir yelpaze galiba. Kimisi diyormuş ki yok bu bir ok. Birisi diyormuş ki bu bir boru. Bu herkesin gördüğü taraftan değerlendirmesini temsil ediyor esasında. Gelecek de şu anda böyle. Bir sürü bilinmezlik taşıyor ve birçok fonksiyon, birçok kişi ancak tuttuğu ve kendi perspektifinden olduğu kısmını görüyor. Şu anda geleceğe kendimizi hazırlamamız için, gelecekle baş edebilmemiz için işte bu insanların hep beraber el ele çalışması gerçekten çok değerli. Geleceğin en büyük kilitlerinden tekini açmak bu şekilde mümkün olacak diye düşünüyorum. Ve hayal etmek. Bütün hepsinin başlangıcı ve sonu belki de hayal etmek üzere arkadaşlar. Eminim şu anda kariyerlerinize dair büyük hayalleriniz var. Bunların her birini gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize inanarak, etrafınızdan öğrenerek, kariyerinizde konfor alanınızdan çıkarak bunları gerçekleştirmeniz mümkün olabilir diye düşünüyorum. Ama gerçekten bunları gerçekleştirebileceğiniz ortamlarda da olmanız çok değerli. Buna imkan sağlayan insanlarla, imkan sağlayan ortamlarda, imkan sağlayan şirketlerde olabilmek çok değerli. Benim en büyük şansım da açıkçası bu oldu ve PepsiCo'da da bu kadar uzun süre çalışmamın ve çalışmak istiyor olmamın da sebeplerinden teki budur. PepsiCo liderlik modelinde bunların her biri esasında liderlerin, her seviyedeki liderin değerlendirdiği aşamalar. Büyüme, ne kadar meraklısınız, kendinizi geliştirmeye ne kadar isteklisiniz, konfor alanınızdan ne kadar çıkıyorsunuz, çok önemli bir element. Düşünme ve düşünme gücü, yapılandırılmış bir şekilde doğru sorularla düşünebiliyor olma, bütünsel şekilde düşünebiliyor olma çok değerli. İlişkiler, ve aynı zamanda çevik olma, kendini işte adapte edip bu değişimin lideri olabilmek çok değerli. Bunları sağlayacak ortamlarda olmanızı istiyoruz, isteriz. Ve PepsiCo da bu anlamda kendiniz olabilmeyi sağlayabilecek güzel fırsatlar sağlıyor. Sorulardan teki buydu. Hem global olarak hem içeride kariyerim anlamında da bahsettiğim şekilde böyle fırsatlar var. Eğer ekiplerle de bağlantıya geçmek isterseniz, benimle bağlantıya geçmek isterseniz her zaman hazırız diyorum. Ve eğer bir soru varsa almaktan mutluluk duyarım.
Süremizin sonuna geldik Gizem Hanım. İsterseniz toparlayalım.
Sorular anlamında zaten aslına bakarsanız önden aldığım soruların çoğunu cevaplamaya çalıştım.
Bir tek burada gördüğüm bir şeyi eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu Work of Women olarak ilerleyen bir aktivite ama şunu söyleyeyim, kadın erkek olarak fark etmez. Bütün bu söylediğim elementler hepimiz için geçerli. Lütfen kafanıza böyle çerçeveler koymayın. Gelecek sizin, hepsini yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Gizem Turan Pazar'a Meet WOW etkinliğimizde harika bir başlangıç yaptığı için teşekkür ediyoruz. Umarız konuşmasından birçok ilham verici nokta yakalayabilmişsinizdir.